ÜLKER'in kurucusu ve ETİ'nin güçlü rakibi olan Sabri ÜLKER kimdir? Bölüm 5. 2003 yılında olağanüstü pazarlama teknikleri ve reklamları ile Cola Turka'yı piyasaya süren Ülker Grubu, dondurma sektörü için Golf dondurmayı, kahve sektörü için ise Kafe Kurav'ını kurar. 2005'te Yıldız Holding ortaklığıyla Ülker dünyanın en büyük mısır gevreği üreticisi Kellogg's ile partnerlik kurar. Ve o sene basketbolda çok başarılı bir sezon geçiren Ülker Spor, Fenerbahçe ile birleşerek Fenerbahçe Ülker adını alır. 2007 senesinde Ülker ailesi Amerikan devi Capley'e ait olan ama aslında Belçika kökenli Godiva'yı satın alır. Ve ambalajlı ekmek üretimi için Uno'yu, çay üretimi için ise Oba Çay ve Doğa Çay'ı kurar. 2011'de Ülker Grubu, Migros tarafından kurulan şok zincir marketleri satın alır ve dev Japon noodle firması olan Nissin Foods ile partnerlik kurarak Makarnex pazara sürülür. Bizim Toptan ve Aytaç gibi markaları da bünyesine katan Ülker, 2014 yılında McVitie's ve